Kızım sen niye ağlıyorsun? Ha? Niye ağlıyorsun? Kurban olayım ya. Niye hiç susmuyorsun?
Sen gittiğinden beri ağlıyor baba.
Öyle mi hayatım?
Yok hayatım, yeni uyandı ya, o yüzden <laughs> ağlıyor. Yoksa yok bir şey. İyi.
Kızım bak ben döneceğim. Döneceğim babacığım, ben temelli gitmedim ya, döneceğim geleceğim. Yapma böyle, hadi kurban olayım yapma ya.
Sen merak etme baba. Sen yokken bu evin erkeği benim.
Aferin aslan oğlum benim, aferin. Oralar sana emanet, tamam. Zaten çok özledim sizi, burnumda tütüyorsunuz.
Vallahi biz de şimdiden çok özledik seni. Ya ben çok özledim. İlk defa sen olmadan çocuklarla yalnız kaldık.
Öyle öyle. Öyle zor geldi bana yani, zor böyle uzakta olmak, aynı havayı solumamak bir zor geldi ya vallahi. Ama bak bir tanem, benim en büyük motivasyonum bir an önce size kavuşmak, oraya gelmek. Biliyorsun değil mi?
Ondan hiç şüphemiz yok canım.
Bir tanem ben şimdi aşağı ineceğim yemek yemeye. Sen buralardan bir şey istiyor musun? Ha? Benden bir şey istiyor musun?
Yok hayatım. Sen işlerine odaklan, aklın da bizde kalmasın. Biz gayet iyiyiz.
İyi tamam. Öpüyorum çok sizi, tamam. Çok seviyorum sizi, hadi. Hadi görüşürüz, dikkat edin kendinize.
Biz de seni. Hadi dikkat et.
Öyle derler ama o gurbet hiç bitmez.
Vallahi keyfi bilir anne. Ya tutarım kolundan onu buraya getiririm geri. Ya da çocukları seni alırım, biz gideriz yanına.
Aferin kızım. Ben yapamadım bunu ama sen yap.